Üsküdar T V ekranlarından herkese selamlar, sevgiler değerli izleyiciler ve sevgili çocuklar. Her hafta Nar Masalları masallarından bir masalımızı ve masal yazarımızı tanıdığımız bu programımızda bu hafta kim sizlerle beraber biliyor musunuz? Gökyüzündeki Mutluluk masalının yazarı Büşra Metin. Ben şimdi kendisine hoş geldin demek istiyorum. Büşra'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Kim Büşra Metin?
Ben Büşra Metin, İstanbul Medipol Üniversitesi dördüncü sınıf çocuk gelişimi öğrencisiyim.
Hı hı.
Aynı zamanda Nar Masalları Derneği'nde sosyal medya liderliği yapmaktayım.
Çok güzel. E, tebrik ediyorum ve kutluyorum. Hem masal yazarlığından dolayı kutluyorum, hem yaptığın güzel işlerden dolayı Büşra'cığım. Şimdi bir dakikalık seni tanıtan bir tanıtım videomuz var. Onu beraber izleyelim ister misin?
Olur hocam, isterim.
Değerli izleyiciler ve sevgili çocuklar, bir dakikalık Büşra Metin'i anlatan bir tanıtım videomuz var. Sizlerle beraberiz ondan sonra.
Merhaba, ben Büşra Metin, Medipol Üniversitesi'nde dördüncü sınıf çocuk gelişimi öğrencisiyim. altı on iki yaş aralığındaki çocuklar için mutluluk ile ilgili farkındalık oluşturduğum bir hikaye yazdım. Umarım çocuklar için severek okudukları faydalı bir hikaye olur. Böyle güzel amaçlı bir projede yer aldığım için kendimi çok şanslı ve mutlu hissediyorum.
Büşra'cığım çok güzel bir masal yazmışsın. Aslında herkesin istediği bir şey. Gökyüzündeki mutluluk, öyle değil mi?
Evet hocam.
Harika bir masal kitabı. Bu masal kitabın içerisinde neleri hedefledin? Nasıl bir yolculuk var masalın içinde?
Masalımda e, çocuk ve bir kız çocuğu ve e, martı üzerinden anlattım.
Hı hı.
E, çevre kirliliğine değindim. E, biz doğada yaşıyoruz ama tek doğada yaşayan varlıklar insanlar değil.
Evet.
E, hayvanları da düşünerek e, çocuklara da bunun, bununla ilgili farkındalık oluşturduğum bir masal kitabı yazdım.
Çok güzel bir e, farkındalık aslında. Çevre kirliliği hepimizi çok ilgilendiren bir konu. Bunun özellikle çocuk yaşlarında başlamış olması ve böyle bir farkındalığı masalını alman çok çok kıymetli. Bu arada kaç yaş grubunu hedefledin?
E, altı on iki yaş grubunu hedefledim hocam.
Hı hı. Çok önemli değil mi bu yaş grubunda çevrenin kirliliğiyle ilgili farkındalık oluşturmak?
Evet. Hem çevreyle ilgili farkındalık hem hayvanların da e, aslında çevreye ne kadar ihtiyacı oldukları, onların da gökyüzündeki mutluluklarına değindim aslında.
Hı hı. Çok güzel.
E, masal karakterini kendin mi yoksa, e, masal karakterin bir arkadaşından mı esinlendin? Hani bu masalı yazarken o süreçte neler hissettin?
Masalımı yazarken masalımda e, Mila kız çocuğu karakteri ve e, Kiko Martı karakterinin aslında çok güzel bir dostlukları var.
Hı hı.
Ben de buna kendi samimiyetimi ekleyerek böyle bir e, hikaye, masal ortaya çıkardım.
Çok güzel. Peki, e, Martı ile olan, e, muhabbet, e, nereden geldi? Gökyüzünde bir sürü kuş var. Güvercinler var, farklı kuş türleri var. Martı'yı özellikle niye seçtin Büşra?
Aslında Martı e, çok fazla masal kitaplarında geçen bir şey değil.
Hı hı.
E, ve e, oturduğum yerde de aslında çok fazla martı vardı. Oradan esinlenerek martıyı e, kitap, hikayeme, masalıma dahil ettim.
Böyle o kadar önemli ki ben de martıları çok seviyorum bu arada Büşra. Ee, ve benim oturduğum, kaldığım, çalıştığım ofiste sürekli martı geliyor. Özellikle de böyle her gün gelen bir martı var. Öğrenciler de ona bir şeyler verdikleri için iyice alıştı.
Evet.
Sanki böyle evcil bir martı oldu. Senin özellikle gökyüzündeki mutlulukta martıyı işlemiş olman beni ayrıca mutlu etti.
Evet hocam.
<laughs> Çünkü gökyüzünün sanki böyle şeyleri gibi, prensleri, prensesleri gibi süzülüyorlar. Gerçekten çok farklı, bembeyaz, tertemiz hayvanlar. Sadece martılar değil, bitkiler, diğer bütün canlılar çevre kirliliğinden etkileniyor.
Evet.
Peki bu konuyu seçmendeki asıl şey ne oldu, duygu ne oldu? Yani çevre kirliliği olan bir bölge seni rahatsız mı etti ya da okuduğun bir yazı mı etkiledi?
Yani çevre kirliliği şu an biz bu dünyada yaşıyoruz ama e, gelecek nesillere de özellikle çocuklarımıza da daha sağlıklı, daha iyi bir çevre koşulları sağlamak amacıyla onların da bilinçlendiği bir hikaye, bir masal yazmak istedim.
Hı hı. Hı hı.
E, onları da bilinçlendirmek adına.
Kendinden de herhalde. Mesela birçok arkadaşım farklı farklı konular almıştı. Sen özellikle çevre kirliliğini alman, hani yaşadığın bir, e, duygudan da mı esinlendi? Genelde kendilerini masallarda gerçekleştirmişler diğer arkadaşların.
Ben e, çocukların e, geleceğini düşünerek, onların bu konuda farkındalığını arttırarak aynı zamanda e, çevre kirliliği şu an günümüzde çok büyük sorunlardan bir tanesi.
Hı hı. Çok.
Onlara değinerek onların da e, yeni nesil için farkındalı bir e, çocuklar olarak yetişmesini istedim.
Çok güzel.
E, umarım çocuklar için faydalı olduğu olan bir kitap olmuştur.
Evet, gökyüzündeki mutluluğu böyle gösterelim kitabımıza.
Evet, böyle göstereyim.
Evet. Çok güzel bir kitap. Martı'yla bir tatlı kız var orada ve birbirlerine bakıyorlar. Değil mi Büşra'cığım?
Evet.
Evet, nice masallar yaz inşallah Büşra, böyle güzel, e, farkındalık içeren.
İnşallah hocam.
Peki ben şeyi merak ediyorum. Masal öncesinde siz bir sürü çalışmalar yaptınız, bir sürü eğitimler aldınız. Bunlarla ilgili bilgi verebilir misin Büşra'cığım? Neler geçti o süreçte?
E, masal döneminde çok fazla eğitime, e, seminerlere katıldık.
Hı hı.
E, bu eğitimler aslında çok bizim kişisel gelişimimizin et, katkılarının yanı sıra e, Benim çok etkilendiğim bir eğitim vardı.
Evet.
Bu eğitimde e, uzman masal okuyucumuzun bizimle yaptığı e, birebir çalışmalardı. Bu çalışmada e, kendisinin e, müzik aletleriyle masal okumalarını gerçekleştirmişti.
Hı hı.
E, bunu yaparken ben de aslında e, küçüklüğüme döndüm diyebilirim. E, çok güzel bir etkinlikti.
Ne yaptınız, e, masal okuma etkinliğinde? Nasıl bir etkinlikti? Zoom üzerinden yaptınız online.
Evet, Zoom üzerinden e, birebir olarak e, kendi masallarımız üzerinden e, hocamız e, masalımıza uygun e, müzik aletiyle e, çaldı. E, biz de oraya gerçekten gitmiş gibi, onu yaşıyormuş gibi olduk. E, o şekilde onun üzerinden çalışmayı gerçekleştirdik.
E, bugün ilk defa Gökyüzündeki Mutluluk masalında karşılaştın. Çıkmış halinde karşılaştın Büşra'cığım.
Evet, evet.
Ne hissettin? Yani bi-, biliyorsunuz o kadar güzel bir şey ki bir insanın kültürel bir miras olarak bir ürünü getirmesi. Sence nasıl duygular uyandırdı?
Öncelikle böyle bir güzel sosyal sorumluluk projesinde olmak, e, benim için çok gurur vericiydi. E, ama kitabımı yazdım, her şey aslında, e, şu an onu görene kadar böyle gerçekliği hala bir havadaydı ama onu görünce gerçek olduğuna inandım yani. E, çocuklara faydalı olabilecek, onların, e, farkındalığını geliştirebilecek bir kitap yazabilmek, onlara faydalı olabilmek, e, benim için çok motive ediciydi bu süreçte. Ve onu karşımda gerçekleşmiş görmek çok mutluluk verici.
Evet, gerçekten öyle. Çünkü şu an bu kitabın hangi çocuklarla karşılaşacağını bilmiyorsun.
Evet.
Hangi çocukta çevre kirliliğiyle farkındalık oluşturacağını bilmiyorsun. Belki yıllar sonra, belki ondan sonraki asırlarda kim bilir hangi çocukların elinde Büşra Metin'in Gökyüzündeki Mutluluk kitabı tebessüm içerisinde martıyla çocuğun, e, çevre kirliliğiyle ilgili farkındalığını geliştiren bir, e, mesaj onun dünyasında belki çok farklı şeyleri de beraberinde getirecek, öyle değil mi?
Evet, aslında, e, kitabı yazarken, e, motive kaynaklarımdan bir tanesi de hiç tanımadığım bir çocuğun, e, dünyasına girebilecek olmamdı kita-, e, masalımla birlikte. Bu bi-, beni motive eden şeylerden bir tanesiydi.
Ne kadar güzel bir şey. Peki daha öncesinde altı on iki yaş arası hiç çocuklarla çalışma yaptın mı? Zaten çocuk gelişim mezunu ve çocuklarla uğraşacaksın mesleğin itibariyle.
Evet.
Hiç onlarla çalışmalarınız oldu mu Büşra'cığım?
Daha önce, e, üniversite birinci sınıftayken bir kulüple birlikte ilkokulda, e, bir gönüllülük projesine katılmıştım. Orada temizlik, e, sağlık, ağız ve diş sağlığı hakkında, e, eğitim vermiştik ve çocuklarla birlikte faaliyet gerçekleştirmiştik.
Hı hı. Çok güzel.
Burada da altı on iki yaş grubuna hitap etmen daha kolay oldu değil mi? Bir de üç altı yaş grubu var.
Evet. Evet.
Özellikle istedin altı on iki yaş grubunu.
altı on iki daha onların, e, onlara uygun olduğunu düşündüm. E, bölümüm de gereği gerekli dersler doğrultusunda, e, bu yönde ilerlemeyi tercih ettim.
Hı hı. Çok güzel. Bir de şeyi sormak istiyorum. Şimdi, e, gönüllülük esasıyla yaptınız, e, bu çalışmaları.
Evet.
Sence gönüllülük ne demek, e, Büşra?
E, bence gönüllülük aslında, e, karşılık, e, bir çıkar, bir beklenti içerisinde olmadan, e, bunu gerçekleştirebilmek, yardım edebilmek.
Hı hı.
E, biz de aslında Nar Masalları'nda gönüllülük bilinciyle, gönüllülük ruhuyla hareket edebilme, hareket edebilmeyi amaçlıyoruz.
Evet. Ne kadar güzel bir şey. Yani gönüllü oldunuz, gönülden yaptınız ve güzel de bir ürün çıkardınız. Aslında bu gönüllülük ilkesiyle yapmış olduğunuz bu güzel ürün, diğer insanların da gönüllerine ulaşmanızı daha da kolaylaştıracak bence. Öyle değil mi?
Evet hocam, öyle.
Ee, peki bu masalı yazdığın süreç içerisinde ailenin sana karşı ilgisi, desteği nasıl oldu?
Ailem hep motive ediciydi. Ee, özellikle ben, e, masalı yazarken küçük kardeşim var. Ondan da bir çocuk gözüyle masalımı ona okuttum.
Hı hı.
Ee, ondan da bir çocuk gözüyle, e, yardım aldım. E, geri dönüşleri, değerlendirmeleri ona göre yaptım.
Çok güzel. Böylece de daha iyi test ederek ilerlemiş oldun.
Evet, öyle oldu hocam.
<laughs> Peki, e, ilk defa biliyorsun masalları artık gençler yazdı. Daha önce hep masal dediğimizde kimler aklımıza geliyor? Dedeler, nineler aklımıza geliyor.
Evet.
E, dedelerin, ninelerin yazdığı masalları okuduk hep Büşra'cığım. İlk defa belki yenilikçi bir, e, yöntem de oldu bu. Yeni nesil, gelecek nesillere, alfa ve beta kuşaklarına ne yapıyor? Masal yazıyor. E, bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Yani sizin masal yazmanız, e, gelecek kuşakları daha mı iyi anlamanızı, daha iyi mesajlar ulaştırmanızı sağlıyor? Yani bu konu hakkında ne demek istersin?
Aslında biz öncü olduk gibi bir şey oldu.
Evet.
Ee, bu proje sayesinde, e, çocuklara, e, farkındalık amaçlayarak onların masallarla farkındalığı kazanmasını sağladık.
Hı hı. Çok güzel.
E, çocuk farkında olursa dünya farkında olur, e, yol ifadesiyle evet yola çıkarak, e, çocuklara farkındalık oluşturabilmeyi amaçlamıştık.
Mottosuyla değil mi? Çok güzel bir şey. Hatta, e, bu çocuklar Sevgi Evi Çocukları başta olmak üzere. Daha önce Sevgi Evi Çocuklarıyla çalışmaların oldu mu Büşra?
Daha önce hiç çalışmam olmadı. E, Nar Masalları'yla tanıştıktan sonra, e, pandemi araya girdi. E, atölyelerimiz gerçekleşemedi ama ben de en kısa zamanda atölyelere katılabilmeyi ümit ediyorum.
Evet, çok güzel. Çünkü onlar sizin için çok önemli. Bir de masallarınız bilim kurulu onaylı.
Evet.
Bu masalların bilim kurulu onaylı olması çok önemli. Çünkü içinde bütün her şeye dikkat etti bilim kurulu. Hatta on iki kişilik bir bilim kurulu üyemiz vardı ve bunların çoğu çocuk ergen psikiyatristleriydi. Profesör ve doçentlerle oluşan bir bilim kurulu.
Size revize geldiğinde masallarınızı onlara gönderdiğimizde onlar masallarınızı okudu ve size revize etmeleri istedi. O anda üzüldün mü? Motivasyonun bozuldu mu?
Hocam açıkçası üzüldüm. Ee, hani proje gerçekleşmez diye korktum.
Hı hı.
Ama bu bizim için artı olan bir şeydi. Çünkü e, orada değindiğimiz, belki bizim atladığımız küçük bir kelime aslında çocuklara e, dokunan, onları e, yaralayacak belki de kelimeler olabilirdi.
Hı hı.
O yüzden e, bilim komisyonunun e, verdiği geri dönüşler değerlendirerek biz de tekrar masallarımızı gözden geçirdik ve tamamladık.
Çok güzel bir şey. Gerçekten bilim kurulu onaylı olması çok güzel. Çünkü çocukların dünyasında kullandığımız kelime, söz, cümle, masalın kurgusu o kadar önemli ki onların çünkü geleceğini de destekliyor.
Evet.
Yani masallarda çocuklar çok şeyler öğreniyor, değil mi?
Evet hocam.
Ee, sen nasıl, sen de mesela çocukluğunda birçok masal okudun. En etkilendiğin masal nedir?
Benim en etkilendiğim masal e, Kırmızı Başlıklı Kız diyebilirim, şu an <laughs> aklıma o geldi.
Ee, Kırmızı Başlıklı Kızın içerisinde seni etkileyen ne oldu?
E, orada etkileyen aslında e, güvendiği ama e, kurtla olan ilişki, o e, ninesine dönüşmesi vesaire, o beni etkilemişti.
Hı hı. Evet. <chuckles> Çok etkileyecek bir şey. Çünkü, eee, bir bakıyorsun, eee, büyükannesi bir anda gidiyor ona bir şeyler götürünce oraya kurt yatmış oluyor.
Evet.
Ve aslında, e, çocuk hayal dünyasında kurtun içerisinde bir, eee, babaanne olması çok ne kadar etkileyici veya ne kadar şey, hani çocuğu korkutabilir, değil mi?
Evet.
Aslında sizin masallarda hiç böyle bir şey, cin, peri, dev gibi bu gibi şeyler oluşmadı ve hep pozitif.
Evet.
Eee, işte sorun olsa bile sorunu çözme becerileri oluşturuldu. Senin masalında öyle bir sorun, mesela çevre kirliliği var.
Hı hı.
Nasıl çözdü buradaki küçük kız çevre kirliliğiyle ilgili?
Çevre kirliliğinde e, bu küçük kız Bademli kasabasında yaşıyor ve doğayı, hayvanları çok seviyor.
Hı hı.
E, zaten e, masalın akışında e, bir gün martıyla bahçesinde karşılaşmasıyla buluyor. E, martının çevre kirliliğinden dolayı yaralandığını öğrenince e, kendisi e, bir büyüğünden yardım alarak martı için bir şeyler yapmaya, insanlara bu konuda bilinçlendirmeye çalışıyor.
Hı hı. Evet ve bunu da başarıyor.
Evet, başarıyor sonunda. <laughs>
<chuckles> Genelde masallarda çünkü olumlu bir, pozitif bir sonuç oluyor. Başarmış olması gerekiyor. Bu noktada da çok önemli. Peki, eee, masal yazma sürecinde seni en çok heyecanlandıran şey ne oldu Büşra?
Beni en çok heyecanlandıran nokta e, masalımla hiç tanımadığım çocuklara, e, onlara umut olabilmek, onların e, kendi dünyalarına kitabımla birlikte girebilmek e, çok motive ediciydi.
Işık olmak, değil mi?
Gerçekten çok güzel. Çünkü insan en önemli şey bu. Peki, Avrupa Birliği projesinin içinde yer aldınız ve projenin içinde masal yazarları oldunuz. Örneğin proje öncesinde öğrenciydiniz ama projenin sonrasında bir yazar olarak çıktınız.
Evet.
Bu projenin size katkıları neler oldu? Avrupa Birliği projesine.
Avrupa Birliği projesi hem bizim e, kişisel kendi gelişimimize katkısının yanı sıra e, böyle çocuklara yardım edebiliyor olmak, onlara e, kitaplarımızla e, hayal dünyasına girebiliyor olmak.
Hı hı. Ne kadar güzel değil mi?
Evet, çok güzeldi. E, birçok eğitimi e, sağladı bize. Sosyal medyadan e, masal okuyuculuğuna kadar birçok farklı eğitimlere katıldık.
Derslerinizde bu eğitimlerle ilgili daha önce aldığınız eğitimler olmuş muydu çocuk gelişim bölümünde?
E, evet, ortak ders, ortak e, noktalar vardı.
Hı hı.
Çocukların gelişimi, gelişimine katkıları, e, masalın gelişime katkıları gibi e, noktalara değinildi.
Ama uygulamalarını gördünüz değil mi?
Evet.
Avrupa Birliği uzmanları tarafından.
Evet.
Aslında sizin için çok ideal oldu. Düşünün şimdi e, binlerce çocuk gelişim mezunu öğrenci yetişiyor. Ama siz bu eğitimlerinizin üzerine bir de Avrupa Birliği'nin bu alandaki en kıymetli uzmanlarından da kendi alanınızı güçlendirecek eğitimler aldınız. Örneğin bu sizin daha sonra yapacağınız görevlerinize çok etki edecek. Ondan sonra yapmış olduğunuz çalışmalarda farklı bir bakış açısı kazandırmış olacak. Yani o kadar güzel faydası var ki bir projenin e, genç üzerinde etkisi. Bence hem de böyle bu kadar güzel ürünler çıkaran bir proje geleceğe çok daha güçlü ve kuvvetli şekilde yol alacak.
Evet.
Bir de şeyi de sormak istiyorum. Bundan sonra tekrar bir masal yazmayı düşünüyor musun Büşra?
Evet, masal yazmayı isterim. E, zaten Nar Masalları sonrasında e, sürdürülebilirliği açısından Nar Masalları Derneği oldu.
Evet. Evet.
E, bu hepimiz için çok iyi oldu diyebilirim.
Evet. Çok önemli. Bir de sen e, bu derneğin içerisinde, bu projede sosyal medya ile ilgilendin.
Evet.
O süreçte neler yaptın? Sosyal medya ile ilgilenmek sana neler kattı? İşini yoğunlaştırdı mı? Neler yaşadın?
E, şu an öğrenciyim, işimi zorlaştırdı diyebilirim ama e, öncesinde sadece masal yazarıydım.
Hı hı.
E, bunun yanında sosyal medya liderliği geldiğinde e, aslında e, ne kadar zor olduğunu, ekibin ne kadar e, zorlandığını, emek verdiğini görmüş oldum.
Hı hı.
E, ben de ekip arkadaşlarımla birlikte ortak çalışmalar yürüterek hem Nar Masalları'nın gücünü sosyal medya üzerinde göstermeye hem de e, çocuk ve ailelere ulaşabilmeyi sosyal medya üzerinden hedefliyoruz.
Ne kadar güzel bir şey değil mi? Zaten dijital bir çağ. Artık herkes sosyal medya üzerinde. Sosyal medyanın hem çocuk hem de gençler üzerindeki etkisi inanılmaz fazla. E, bu süreçte neleri gözlemledin sosyal medya grup lideri olarak?
E, bu süreçte gözlemlediğim e, aslında bir döngü içerisindeyiz. Bir çalışma yapıyoruz. Onu paylaştığımızda e, aldığımız geri olumlu dönüşler sayesinde e, biz daha motive olarak, daha da yükselerek e, çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, bir fikirler üreterek e, nar masallarını daha da e, güçlendiriyoruz, taçlandırmaya çalışıyoruz diyebilirim.
Güçlendiriyorsunuz. <chuckles> Çok güzel bir şey. Peki ne tür geri dönüşler aldınız mesela sosyal medya üzerinde Nar Masalları ile ilgili?
E, olumlu mesajlar geliyor. E, onun dışında e, dün akşam hatta e, bir bin olduk. E, evet.
O çok güzel. Bini hedeflediniz, değil mi?
Evet, bini hedeflemiştik. E, onu gerçekleştirdik.
Nice binler olacak, ben inanıyorum.
İnşallah.
<chuckles> YouTube kanalınız var, değil mi?
E,
Sosyal medyada nerelerde varsınız, sosyal mecralarda?
sosyal mecralarda Instagram, e, YouTube, Twitter, LinkedIn, e, Pinterest olmak üzere e, bir web sitemiz de var.
Evet.
E, oralarda Instagram ağırlıklı ilerliyoruz.
Çok güzel bir şey. Eee, Pinterest'te de olmanız çok ilginç. Özellikle d- niçin istediniz Pinterest'te olmayı?
E, orada kitaplarımızın e, dizilimini, e, fotoğraflarını paylaşabilmek.
Dizilimini istediniz. Daha canlı olması değil mi?
Evet.
<chuckles> Çok güzel bir şey gerçekten. Eee, yani, eee, sizi gönülden ben kutluyorum. Nar Masalları Derneği'nde de üyesin ve orada da yine sosyal medyayla ilgileniyorsun.
Evet.
Nar Masalları Derneği neyi hedefliyor, neyi amaçlıyor?
E, Nar Masalları Derneği gönüllülük bilinciyle üç on iki yaş e, grubundaki çocuklara e, farkındalığı masallarla öğretmeyi amaçlayan e, üniversite gençlerinden oluşan bir topluluk diyebilirim.
Hı hı. Hı hı. Evet, çok güzel. Ve bir sürü genç kız kendisine ve oradaki birçok çalışmak isteyen gönüllü arkadaşınız ne yapmak istiyor? Çocuklara geleceğe masallarla farkındalık ulaştırmak istiyor ki bu çok kıymetli bence. Nar Masalları Derneği'nin vizyonu, misyonu, e, bu ülke için çok önemli, gelecek nesiller için de çok önemli.
Evet.
Peki, e, Büşra'cığım, e, bu arada programı da yönetiyorum. Zaman yavaş yavaş daralıyor. E, bundan sonra Nar Masalları Derneği'ne katılacak olan ve masal yazacak olan arkadaşlarına neleri tavsiye edersin?
E, biz bu yolda çocukların iyiliği, onların e, geleceği için yola çıktık. Çocuk farkında olursa dünya farkında olur diyerek ilerledik.
Hı hı.
E, katılmak isteyen arkadaşlarımızı da e, aramızda görmekten mutluluk duyarız.
Kesinlikle takip etsinler değil mi size?
Evet hocam, bizi takip etsinler.
E, peki programın, e, sonuna doğru senin, e, teşekkür cümlelerin veya ulaştırmak istediğin mesajlar olabilir. Onları almak ve sonrasından da masalınla baş başa bırakmak istiyorum çocukları. Neler söylemek istersin Büşra'cığım?
Projenin gerçekleşmesinde e, başta size ve emeği geçen tüm hocalarımıza ve ekip arkadaşlarımıza, e, yönetim kurulu üyelerimize hepsine çok teşekkür ediyorum. E, böyle bir sosyal sorumluluk projesine yer almak benim için e, mutluluk verici.
Çok güzel.
Ee, umarım çocuklara daha fazla kitap ulaşır ve onların hayal dünyasına daha fazla dahil olabiliriz.
Çok güzel değil mi?
Farkındalık, evet, farkındalık bilinciyle ilerlemek dileğiyle diyorum hocam.
Ne kadar güzel olur. O halde sizin mottonuz, çok güzel bir mottonuz var. Ne diyoruz biz en sonunda?
Çocuk farkında olursa dünya farkında olur.
Evet, çocuk farkında olursa dünya farkında olur. Çok teşekkür ediyorum Büşra'cığım katılımından dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Nice masallar yazmanızı diliyorum. Başarılarınızın taçlanarak artmasını ve gelecek nesillere güzel mesajlar ulaştırmanızı da ümit ediyorum. Değerli izleyiciler ve sevgili çocuklar, şimdi Büşra Metin'in Gökyüzündeki Mas- Gökyüzündeki Mutluluk adlı masalını hep birlikte dinleyeceğiz. Hazır mıyız? Evet, mutlu haftalar diliyorum.
Merhaba çocuklar, ben Büşra. Bugün sizlere Gökyüzündeki Mutluluk adlı masalımı anlatacağım. Mila, Bademli kasabasında yaşayan ve bu kasabayı çok seven bir kız çocuğuymuş. Sabahları kalkar, bahçede kuşlarını besler, salıncağında sallanır ve arkadaşlarıyla oyunlar oynarmış. Mila hayvanları ve doğayı çok severmiş. Bir sabah Mila kahvaltısını yaptıktan sonra bahçede vakit geçirirken kuşların geldiğini görmüş. Buğday sepetini alıp kuşların yanına gitmiş ve kuşlara sepetten buğdayları vermeye başlamış. Mila daha önce hiç görmediği beyaz tüylü büyük bir kuş fark etmiş. Kuş birden bahçenin içine düşmüş. Koşarak kuşun yanına giden Mila kuşu incelemeye başlamış. Kuşun kanadından yaralandığını görmüş ve kuşu alarak köşedeki veterinerin yanına gitmiş. Mila içeri girer girmez "Veteriner amca" diye seslenmiş. "Bahçede büyük beyaz bir kuş buldum." Kuşu ona göstermiş ve nasıl bulduğunu anlatmış. Veteriner amca, "Martı'nın kanadı kırılmış. Onu sardım ama dinlenmesi gerek. Martı'nın iyileşmesine yardımcı olduğun için seni tebrik ederim. Bunları da alabilirsin. Martı'nın yemesi için yiyecekler" diyerek uzatmış. Bahçeden ve tavan arasından bulduklarıyla Martı'ya güzel bir yuva yapmış. Martı'ya kendi bahçesinde bakacağı için çok heyecanlıymış. Mila birkaç gün sonra bahçeye Martı'nın yanına gittiğinde artık ona bir isim koyması gerektiğini söylemiş. "Benim zaten bir ismim var. Adım Kiko. Bana yardım ettiğin için çok teşekkür ederim" demiş. Kiko'nun üzgün olduğunu fark etmiş ve neden üzgün olduğunu sormuş. Kiko, "Gökyüzünde uçarken birden etrafımı siyah bir duman kapladı. Önümü göremedim ve düşmeye başladım. Sonrasında kendimi sizin bahçenizde buldum. Biz kuşlar havada uçarken böyle sorunlarla karşılaşabiliyoruz. İnsanların tek bir gökyüzü olduğunu ve orada yaşayan başka canlıların da olduğunu unutmaması gerekir.
Tekrar eskisi gibi uçmaktan korkuyorum. Gökyüzüne geri dönmek istemiyorum demiş. Ertesi gün veteriner amca Kiko'yu kontrol etmek için gelmiş. Gün geçtikçe kanadının iyileşeceğini söyleyerek Mila'ya elindeki broşürü göstermiş ve bu yıl festivalin çok güzel olacağını söylemiş. Veteriner amca gittikten sonra Kiko heyecanla festivalin ne olduğunu sormuş. Mila, Bademli kasabasında her yıl kutlanan atlı karınca, palyaço gösterileri, salıncaklar, birbirinden lezzetli tatlı ve yiyeceklerin bulunduğu, farklı kostümlerin giyildiği bir festivaldir demiş. Mila bahçede otururken Martı'nın yaşadığı duruma üzülmüş ve festivale martı kılığına girip katılabilirim. Kiko'nun yaşadıkları ve buna neden olanlarla ilgili broşürler hazırlayıp insanlara dağıtabilirim. Veteriner amcadan yardım da isteyebilirim. Böylece onları kuşların gördüğü zarar hakkında bilgilendirmiş olurum diye düşünmüş. Veteriner amca birkaç gün sonra tekrar geldiğinde ona martı kostümüyle festivale katılacağını söylemiş. Bunu duyan Kiko çok sevinmiş. Veteriner amcaya Kiko'nun neden yaralandığını anlatmış. Gökyüzündeki kirlilik ve orada yaşayan hayvanların yaşadıkları hakkında onu bilgilendirmesi için yardım istemiş. Veteriner amca bu konuyu araştıracağını, aynı zamanda kostümü hazırlaması için çarşıdan malzemeler alıp yardımcı olabileceğini söylemiş. Malzemeleri aldıktan sonra birlikte turuncu bir gaga, beyaz ve gri kumaşları kullanarak kanat yapmaya başlamışlar. Birkaç gün sonra kostüm tamamen hazırmış. Mila ve Kiko festival gününe kadar çok güzel vakit geçirmişler. Fakat Kiko kendi arkadaşlarıyla oynadığı oyunları, gökyüzüne geri dönmek istemese de uçmayı ne kadar çok özlediğini fark etmiş. Ertesi gün veteriner amca Martı'yı kontrole geldiğinde birkaç gün sonra sargısını açabileceklerini söylemiş. Mila, Kiko'nun kanadı iyileştiği için çok sevinmiş. Festival günü Mila kostümünü giymiş, kostümde Kiko için özel yaptıkları yere Kiko'yu koyarak festivale doğru yürümeye başlamışlar. Festival çok güzel süslenmiş, etraftan müzik sesleri yükseliyor, palyaço gösterileri yapılıyormuş. Birlikte lezzetli yiyecekler ve şekerlemeler yiyip gösterileri izlemişler. Mila veteriner amcanın bulduğu taburenin üzerine çıkarak elindeki broşürleri yanlarından geçen insanlara dağıtmaya başlamış. Kısa bir süre sonra insanlar etraflarına toplanmış. Mila, egzoz dumanları, fabrika bacaları, kullandığımız deodorantlar gibi gökyüzüne ve orada yaşayan canlılara zarar veren her şeyi önlemeye çalışabiliriz. Herkes oluşan zararın farkına varıp elinden geldiğince engel olmaya çalışırsa diğer canlı dostlarımız ve dünyamız için daha faydalı olmuş oluruz. Gökyüzü onların yaşadığı yer, orada mutlu bir şekilde yaşamalarını sağlayalım demiş.
Etraftaki insanlar Mila'ya haklı olduğunu söylemiş. Bu davranışından dolayı herkes onu tebrik etmiş. Ertesi gün veteriner amca geldiğinde Kiko'yu muayene etmiş. Sargısını açmış. Kiko artık uçabilecekmiş. Kiko, yaralandığım zaman artık uçmak istemediğimi, korktuğumu ve burada kalmak istediğimi söylemiştim. Ama uçmayı, bulutların üzerine çıkmayı, arkadaşlarımla eğlenmeyi, oyunlar oynamayı ne kadar özlediğimi fark ettim. Dün festivaldeki davranışınız için ben ve arkadaşlarım adına çok teşekkür ederim demiş. Mila, gitmene üzülsem de istediğin zaman buraya gelebileceğini unutma. Gezip gördüğün yerleri yanımıza gelip anlat demiş. Veteriner amcanın aldığı rengarenk balonlarla birlikte Kiko'yu gökyüzüne uçurmuşlar. Ardından birlikte gökyüzündeki mutluluğa doğru uçan Kiko'ya el sallamışlar. Çocuklar, sizler de etrafınızdaki hayvanlara ve doğaya dikkat etmeyi unutmayın.